Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şu Google Chrome'a girdiğinizde, bir dakika hemen göstereyim. Google Chrome'a girdiğinizde size burada koskoca bu web sayfası kullanılmıyor diyecektir. Ha, tamam. Bu web sayfası kullanılmıyor diyecektir. Şimdi onun çözümüne bakacağız arkadaşlar. İlk önce şunu da alta alayım. İlk önce yapmanız gereken sadece tek bir şey var. Şu antivirüs programlarını ilk devre dışı bırakın. Yani burada benim şu vardı, Advanced System Care 9. Hepsini devre dışı bırakın. Ondan sonra ağ paylaşım merkezi diyoruz. Şurada ağ paylaşım merkezini aç diyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Burada arkadaşlar bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin diyor. Buna giriyoruz. Yine böyle bir ekran geldi. Burada ya şu önemsiz, sizinki Ethernet vardır belki, kablolu bağlantılar varsa. Benimki Wi-Fi. Ben Wi-Fi olanlarınkini söylüyorum. Wi-Fi, bakın bağlandığım Wi-Fi zaten, bir dakika şuradan Vodafone Net DA29, buradan giriyoruz. Yok pardon, sağ tık yapıp özellikler diyoruz arkadaşlar. Mini bir kutu geliyor. Bu mini kutuda arkadaşlar ESET varsa ESET'i kaldırın. Şunlar aynısının tıpkısı olsun lütfen. Şunlar aynısının tıpkısı olsun, şu en alttakiler. Sonra şöyle internet hızlandırıcısı falan varsa onları da kapatın. Ben açayım bakayım ne olacak. Bir şey oldu mu? Ha, yok. Onları yine yapın. ESET'i kapatın ama ESET şu firewall olmasın. Ne olur olmasın. Çünkü en önemlisi o. Bunu kapatıyoruz. Tekrar giriyoruz. Bir dakika. İşte arkadaşlar. Yani işlemimiz bu kadar. Bunu 2 saat boyunca ne uğraştım. Artık olmayınca kafa atacaktım bilgisayara. En sonunda girdim, DNS'yi MNS'yi değiştirim dedim. Neyse, bu videomuzda bu kadar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmasanız da olur ama lütfen beğenin. Artsın çünkü yani izlemeyenler de çıksın yukarılara doğru. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.